Arkadaşlar, ben Alperen, bugün sizlerle birlikte yeni bir oyuna girdik. Bu oyun ismini hiç bilmiyorum, merak etme, ama bu oyun çok biliniyordur. Ben de bu oyunu yani bu akşam yükledim, bir deneyelim bakalım. Hemen şöyle start basayalım. Ben biraz oynadım tabii. <laughs> Tabii biraz bayağı bir öldüm şey. Arkadaşlar bu arada videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize çok teşekkür ederim. yirmi abone olmuşuz. Son üç kişi minayı geçmemiz için. Neyse. Ona da buradan selam olsun. <laughs> Hemen şöyle başlayalım. Tabii arkadaşlar ben bu oyunu bitirdiğim için çok pro olabilirim. Bam bam bam. Bam bam dım dım bam bam dım. Bir saniye. Şu yeşil şeyi açmam gerek, yoksa çok zor olur. Hop. Arkadaşlar bir saniye, ben birazdan sesi açarım ya. Biraz şöyle sessiz devam edelim. Her videomuzda ses devam ediyoruz. Görüşürüz. Arkadaşlar bir saniye, ne oluyor lan oyuna? Heh, oldu. Geri dönebildim en şükür arkadaşlar. Oyun niye bu kadar çok kaslı, herhalde mikrofonum kapalı diye. Oyun da benim sesimi seviyormuş. Hop. Ee, zor bölümlerden birine geldik. Aslında bu çok zor değil. Parmağınızı... Allahu Ekber. Ay! Oh, son anda. Bam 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 bam. Buranın zamanlamasını iyi bil. Buranın zaman buranın zamanlamasını iyi bilmek gerek. Kırmızıya geldik. Çok zor burası. Tık. Abi hop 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 hop. Zıplayıver çekirge. Hop. Burada kalmışım. Zıplayıver çekirge, hoplayıver çekirge, bıdı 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 çekirge, bıdı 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 çekirge, bıdı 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 çekirge, bıdı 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 çekirge. Oh, şov yaptım. Bıdı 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 çekirge. O, bu ne kadar oyun, oğlum, oyunda dil değiştirme var mı ya?
Bu arada arkadaşlar oyunu sizden habersiz de kasabilirim. Çünkü tabletim çok az megabayt kaldırıyor ve tabletimdeki şu an tek oyun bu. Bir, bir daha geldi şu ku, ku, kar, göklerde kartal gibi yerine. Oh, bu bölüm arkadaşlar işte bu bölüm böyleydi ama şöyle şimdi bu bölümü gördünüz tamamını zaten. Şimdi bu bölümü ben de ilk defa göreceğim. Hemen şöyle bitirmeye çalışayım. Hiç bitiremedim ya burayı. Denedim. Zaten iki üç kere falan denedim burayı. Allah. <laughs> Beyin bedava ya. Ben de rahatım. Ben şuradan yine şey açacağım. Bam bam bam. Bam bam bam. Allah razı olsun Muhittin. Ya yanlış yere zıpladım. Al. <laughs> Bendeki nasıl bir mallık oğlum? Oğlum, oğlum bir saniye. Aa bendeki bir şey saniye. Oğlum nubluğa başvurdum bir saniye. Heh. Aa ben niye... O, o, aa. Aa, şimdi ben neden nublaştım? Ya ben niye? Ya. Allahu Ekber. Oğlum geldiğim gibi <laughs> ağlayacağım, bu ne? Bu ne? Ya o ama. Abi bir iki üç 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 üç. Ben nerede doğdum? İyi yerde doğmuşum ha. Duvarda olmaz, zıplamam gerek ama. İyi güzel yerde doğdum abi bu sefer. Tamam. Allah razı olsun Muhittin abi. Tamam. Oğlum Nublum niye tuttu benim ya? Ben çok baba piroydum. <laughs> Oğlum tuş çalışmıyor ya. Ya. Ya.
Oğlum buradan mı yaptırdın harbiden beni en baştan? Bu yukarıda diken varmış. Bana niye söylemiyorsun? Ya. Yerde doğuttun beni, aferin. Oğlum bir tane aferin dedik, hemen cıcığını çıkarttın ha. Aferin oyun. <laughs> Cıcığını çıkarttın aferin. O, o sinirleniyorum. Zınk zınk zınk. Arkadaşlar lütfen de bana kızmayın yani noobluğumdan dolayı. Hiç pro değil. Oha, ben buraya nasıl geçeyim? Çok zor. Çok zor. Şuradan bir kere, şuradan bir kere, şuradan bir kere, şuradan bir kere, şu. O. Neye geçtim ben orada? yetmiş iki kere ölmüşüm oyunda. yetmiş dört. Ha, ölüm taktiği kasacağım. yirmi, yüz yapıp böyle oyuna başlayacağım. Üf, çok yanlış yerde yaptım ya doğmayı. Videodan sonra da eğlence için bir YouTuber'ın canlı yayınına gideceğim ya. Varsa tabii. Oyun beni sıktı harbi diyorum ya. Arkadaşlar bu arada e, yarın hangi oyunun videosu gelse ama çok gigabaytlı olmasın. Vallahi benim tablet kafayı yer yoksa. yüz bir. yüz bir. Aa, yüz bir. Harca harca bitmez. Ay. Allah'ım bu bölüm de bitti. Allah'ım sana şükürler olsun. Allah'ım. Bitirdim mi bitirdim. Bana ne? Bana ne bitirdim. Şimdi ben burayı zor yaptım. Burayı da kaç ölümde yaparım? Bence bir, bir milyon ölümde yaparım. <laughs> Lan dur. Oldu aferin. O ne? Bir dakika vurmayacağım. O ne abi? Çift zıplama şeyi galiba. Aynen. Hop.